Evet değerli dostlar. Yine hayvanlarda bu tarafta ayı tam karşı tarafta bir yere drone uçurdum. Çok rüzgar var. Çok aşırı rüzgar var. Çok büyük bir ayı. Şimdi bak drone yalparıyor. Sağ ben o tarafa çevirdim, o tarafa gidiyorum ama ona rağmen gideceğim üzerine doğru. Evet arkadaşlar, ayıyı gördünüz. Erdal abi nasıldı ayı? He?
Taşla çok işte gördüğünüzde iz, izleyebiliyor.
Taşlar. <laughs>
Drone'la takip.
Arkadaşlar şöyle çok sıcak. Yine bayağı hayvanlar da susamışlar.
O boza var.
Oğlum.
O boza var oğlum baba.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerleyiz.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Aha, bugün Erdal abiyle beraber çobanlık yapıyoruz.
Köpeklerle beraber ha bak.
Ha?
Yerimiz şöyle güzel oğlum. Olay kardeş şirket yana gitti.
<laughs>
Çocuğum ya git oraya yat yat.
Ha.
Oğlum bak bak kıskanıyor bak bak kıskanıyor ikimizin arasına giriyor oğlum bu sen köpek o ola ola ha ha ola.
Ha.
O oğlum gördüm telefonu kapacak.
<laughs> Sen.
Ulan telefon telefon vallahi.
<laughs> Vallahi kapar Erdal abi ya.
Ha.
<laughs>
Oğlum konuşacak. Ulan! Konuşacak ha. Oh dur bak kime ne diyeceğim dur. Lan! Puşt oğlum puşt. Ha. Kime alo diyeceğim lan? Ha. Sen bir yer değiştirme. Ha, ha. Kime alo diyeceğim? Puşturuk. Oğlum pezevenk telefon, telefon, eski eski telefon.
Eski eski telefon. Erdal abi bozuyla aran nasıl?
O fıstık gibi. Herkes bozo gibi olsun.
<laughs>
Boş ver.
Çoğu insandan iyi yani, öyle diyecektim.
Yok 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 yok. Görüyor musun suçlu?
<laughs>
Yüz işe bedel. Bu insan demiyor. Yanlış olur. Yere,
Ha bu bu fayla bu bu sen o gün kızdırmış.
onu dedi, dediğimiz zaman, bak onu dediğimiz zaman biz bir yapacağız.
Ha.
Kendimiz dört dörtlük olacağız ki komşumuza da diye.
Ha. Ha. Erdal abi.
Ha?
Ha bu Azey'le aran nasıl?
O da iyi, o da, o da hanım hanımcık bir kız. Aman etrafına dört dört dönüyor.
Ha.
Bak.
Geçen koyunlar ne yaptı koyunlar?
Bu hayvanın koyunlar o kadar gör, alışkın değil.
Görmemiş. He.
Çok ortalık karıştırıyor.
Değil mi?
Tabii.
Cesur.
Bu yüzden koyunlar köyü terk edişim yaylada.
Erdal abi, e, bunlar, bu yavrular için en iyisi hangisi sence?
Hepsi.
Hepsi iyi değil mi? Ama o Dino daha şey.
O akıllı. Ulan gel buraya kardeşim gel.
<laughs> Dino.
Hello. Bu adam gibi bir adam. Dino ne oğlum köpek güzel bir karabaş gel.
Ne karabaşı ya? O da.
Oğlum ne dinosu bak çocuğu.
Çocuğun ismini niye öyle koydun?
Ha çocuğu ulan.
<laughs>
Gel gel gel. Ya.
Ben o zaman Erdal abiyle beraber çobanlık yapıyoruz.
Hayat güzel. Bu vallahi her, her şey çobanlık gibi olsun.
Aha. Erdal abi aylar aylar karşılaşacak mıyız bugün sence?
İnşallah, inşallah.
<laughs> İnşallah inşallah.
İnşallah, inşallah. Dün bir şey göremedik.
Ha. O tek ayı görmeyelim Erdal abi tek.
Yok bir şey olmaz. Terk ediyorlar bize ne edecek yani abi bak.
Aha.
Benim kardeşlik nereye yaptı?
<laughs> Bozuk.
Ha.
Malın içine gitti. Aha. O nasıl bunlar tokatladı suratlarına baksana. Değerli dostlar, ayının hala izleri var. Pençeledi her tarafına. Daha, <laughs> daha yeni düzeliyor. Ben bozo.
Oğlum babam yer baba acık ağla yesen bir gün aşık kalsa var ya.
Bozo.
Yalama çorbalı adam yer.
<laughs> Leylo da doğum yapacak. Yavruları olacak. Bakalım nasıl yavrular atacak. Leylo. Ağırlaşmış ama ona rağmen de geliyor. Bu Azi falan olacak. Kurt kız. Kurt kız. Azi. Kurt soyu seni. Tipe bak ya. <laughs> Evet değerli dostlar, böyle bir Erdal abiyle beraber bakalım bugün ne, nelerle karşılaşacağız. Oğlum hareket yapma. Bir şey mi? Arkadaşlar çok ayı sirkülasyonu. Erdal abi bu sene ne kadar ayı var ya.
Çok canım senelerce bak
Ha.
doksanda seksen yedi seksen sekize kadar serbestti.
Ha.
Bayağı ayı vuruldu. doksandan beri tamamıyla ya, ya şey yasaklandı.
Ha.
Senede bak en üç tane getiriyor. Bu.
Ha, üç tane.
Üç tane en şey bir tane hesap et. Her sene getiriyor, her sene getiriyor.
Aynen öyle.
Yine de sana şunu söyleyeyim kanka, insanoğlu gibi vahşi, insanoğlu gibi kader yok. Ayı ha nedir? Nasibini alır. Ayda korkma, insanoğlunda kork.
Aynen Erdal abi. Bir de üstüne gitmedin mi? Ayı kolay kolay saldırmaz ya.
Yok, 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 yok.
Kurt gibi de Erdal abi. Kurt şeytan ya kurt.
Ay,
Sen danayı kurt ısırmıştı ya geçen sene.
ayı olsun bak yılan en tiksindim bak en tiksindim yılanla kurt.
Ha.
Ha senelerce ayı, ayı kardeşle karşılaştık.
Ha. Ha.
Senelerce.
Aynen öyle.
Yine de insan gibi vahşi, insan gibi kader, insan gibi aşağılık yok. Yani bu dünya kuruldu kurulmadı.
Aynen.
Her pislik ne var biz insan olma.
Öyle de abi, doğada yaşamını sürdürüyor abi. O mecbur kalmadan bir şey yapmıyor. Hep söylüyorum ben.
Ha paylaşmasını ondan sonra şimdi insanoğlu bak, bak bir, bu hastalık bir şey oldu yani bir vesile yine biz insanoğlu ders almıyoruz.
Ha. Ha. Ders almıyoruz.
Hayvan bunun bölgesine girme, bunun bölgesi, şimdi ormana girme, bunun bölgesine girme. Şu ana kadar kime ne yapabilir?
Ha.
Normal. Binlerce insan e, vuruldu. Binlerce ya kesiyor, Allah başa ve çocuk, bir baba bir ana çocuk çocuğunu katlediyor.
İnsan insanı öldürüyor ki. Ha. Ha.
Aynen öyle değerli dostlar. Yani bizim burada ayılara böyle bir sevgi var. Yani seviyoruz herkes.
Vallahi ayıdan korkma, insanoğlundan korksan bırak ayı, ayı ne yapıyor ayı?
Ha.
Ha alacak.
Ha.
Var değil, alacak orada bir mal alacak. Bizim ihtiyacımız olan bir inek bir şey koyun kesmez misin gücün etmiyor.
O da üstü. Ha. Ama kurt öyle değil Erdal abi. Kurt talan ediyor ya.
Kurt felaket.
Ha?
Ulan arkadaş, kardeşler.
<laughs> Kurt talan ediyor değerli dostlar.
Öyle.
Ayı seviyorlar buradaki insanlar. Hani daha bir tanesine bir şey yapmamışlar çünkü kolay kolay bölgesine girmediğin sürece bir şey yapmaz.
Bak bak bak.
Ya şeye nasıl, Zekeriya Hoca'ya nasıl şey yapmış ya. O da gitmiş.
Ama olabilir de şimdi Zekeriya Daş'ın orada rastgele olabilir bak.
Ha, o da böyle. Ha, o öyle işte kafa kafaya girdiğin zaman hani olabilir, o da hayvan kendini savunuyor yani. Köpekler de müdahale ediyor zaten. Evet değerli dostlar, bugünkü çoban hayatımız Erdal abiyle bakalım bir şeyler görecek miyiz, ne yapacağız, ne edeceğiz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Drone'la devam edeceğiz. Arkadaşlar şöyle çok sıcak, yine bayağı hayvanlar da susamışlar. İndirdik suya, dereye. Buradan da yukarıya doğru çıkacağız. Değil mi Aliş? Baksanıza Leyla nereye gidiyor? Öyle bir sıcak var ki kafasını taşın altına sokuyor. Doğurmak üzere ama yine de geldi benimle. Diğerleri de burada. Bozuk burada. Diğerleri de burada. Şöyle. Orada suya indiler hepsi hayvanlar. Su da biraz azalmış. Evet sizlere. Aliş. Oğlum bak bak orayı mahvetti. Ot da Ot da şey olduğu için, taze olduğu için kartlaşmamış. İshal yapıyorlar. O şekilde. Hadi oğlum git yukarı. Yukarıya git oğlum. Orada değil git orada. Yukarıda daha su var daha çok. Şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Beroj dediğimiz yer. Bakalım şöyle. Yukarıda da devam edeceğiz. Baya sıcak. Köpekler kendini atıyor. Biz hayvanlara da bir şey diyemiyorsun. Biz geberiyoruz. Akşama da yağmur yağar kesin. Benim kızım benim. Bakalım yavrular nasıl olacak değil onda. Sen nasıl yılanı öldürdün? Bu böyle bana geçen yılan yaklaştı. Bu tuttu savurdu. Zehirli yılandı. O yılanlar derlerse şeyde çıkıyor. Ağaçların üzerine çıkıyor, atlıyorlar. Nasıl bir yılansa bilmiyorum. Ve ağaçların üzerine çıkıyor, kendini atıyor birden. Ama, ama Leyla halletti. Tehlikeli bir yılan, zehirli. O yılan çırptı yani. Mesela fareleri falan da yiyor ama o şey zehirli olan, yani insanı zehirliyor. Şöyle sizlere göstereyim. Yukarıda devam edeceğiz tekrar. Evet değerli dostlar. Yine hayvanlarda bu tarafta ayı tam karşı tarafta bir yere drone uçurdum. Çok rüzgar var. Çok aşırı rüzgar var. Çok büyük bir ayı. Şimdi bak drone yalparıyor. Sağ ben o tarafa çeviriyorum, o tarafa gidiyorum ama ona rağmen gideceğim üzerine doğru.
Bu küçük yavrular da boğmuş olabilir bu ayı. O geçen burada saklanmışlardı ya. Bu ayı çok tehlikeli, üzerine doğru gidiyorum. Drone, drone çok sallanıyor değerli dostlar. Ben hani ben joystick fazla oynatmıyorum ama çok aşırı rüzgar var ama buna rağmen üzerine doğru gidiyorum. Şurada bir yerde üzerine doğru gidiyorum. Hiç köpekleri uyandırmayayım zaten. Şöyle bir bakalım, burada bir yerde olmaz. Aa, buldum değerli dostlar. Şurada üstüne doğru gidiyorum. Bakın. Orada saklanmış çıkmıştı, birden çıktı. Bizi izliyormuş. Ayı üstüne doğru gidiyorum. Devasal bir şey bu. Gerçekten devasal bir şey. Çok da rüzgar var. Tay! Köpekleri şey yapmıyorum. Aha orada. Aslanım benim ya. Şuna bak. Üstüne doğru gidelim. Drone'la bunu savuracağız hayvanlardan. Bizden uzak tutalım. Köpekleri de tokatlamasın, birbirine girmesinler. Ha gidiyorum üstüne doğru. Anaşım. Çok çok rüzgar. Çok da rüzgar var ha. Ama bu sefer ineceğim. Buradan Umut Yıldız'a selam olsun. Ona her seferinde abi üstüne in üstüne in. En sonunda bizi şeyi de drone'u da bize kırdıracak. Böyle uzaklaştıracağım. Şuna bakar mısınız? Devasa bir şey. Biz üstüne doğru gidelim. Üstüne doğru gidelim. Evet, kaçmaya bakalım kaçacak mı? Evet, uzaklaştırıyoruz. Hayvanlardan da kendimizden de uzaklaştırıyoruz. Şöyle. Devam et oğlum. Devam et oğlum. Devam et. Üstüne doğru devam et gitsin. Devam et. Şöyle. Hadi oğlum. Birazdan yanaşacağım. Şöyle burada fazla şey de yok. Ağaç falan da yok. Üstüne doğru devam ediyorum. Hadi oğlum. <laughs> Kaçmaya başladı. Kaçmaya başladı. Hadi devam et bakalım. Hadi. Ağacın arkasına bakıp saklanacak mı? Şöyle yukarı kaldırma. Tam düğümde kaldı ağaç. Az da takacaktık ağaca. Üstten üstten gidip meydana çıkarayım. Meydana sırtı aşırayım ben. Bizden uzak gitsin. Şöyle gidelim, kovalayalım. Devam et oğlum, devam et. Arkadaşlar biz de heyecan yapıyoruz. Çünkü çok rüzgar var. Bak yerdeki otları görüyorsunuz. Aşırı rüzgar var. Aşırı rüzgar var. Hani drone'u zor tutuyorum yani. Çok yalpalıyor. Çok aşırı rüzgar var. Sağa sola kayıyor. Şöyle ineceğim ama üstüne ineceğim ne olursa olsun. Bu sefer üstüne ineceğim. Şarjım da çok az. Bugün elektrikler yoktu köyde. Dolduramadık da fazla ama bunu son noktaya kadar gideceğim. Hadi oğlum, hadi oğlum aslanım benim. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Yani şöyle üstüne doğru. Aha.
Evet şöyle gidelim bakalım. Erkek niye vuruyor? Erkek ayı bu burada dişi, o yavru ayıları bu boğmuş olabilir, o şey yapmış olabilir. Onlar yok çünkü burada. Onların yeriydi burası. İnşallah bir şey yapmamıştır yavrulara. Şuna bakar mısınız ya? Evet. Kaçamazsın oğlum. Üstüne seni uzaklaştıracağım. Ne oldu Erdal abi?
Saçında bu var.
Bak kıskançlıkta boğar. Üstüne doğru gidiyoruz. Aha şöyle. Çok rüzgar var. Yerdeki otları görüyorsunuz. Böyle ara sıra zoomluyoruz. Mesafeyi ölçüyorum. Hani üstlerine düşürmeyeyim. Çarpar. Şöyle. Heh. Ya çok aşırı rüzgar var. Değerli dostlar, aşırı rüzgar var. Şöyle üstüne doğru iniyorum. Heh. O bir zoomluyorum, geri çekiyorum. Bak rüzgarı görüyorsunuz. Zor tutuyorum drone'u. Şöyle devam edelim. Devam edelim, devam edelim üstüne doğru. Evet. Evet, yanaşıyorum. İnşallah kendini atmaz böyle. Bayağı bir mesafe yakındayım. Ha, şöyle buraya girdi. Bakalım. Girdi, ben de indireceğim. Zoomladım. Bak bak görüyorsunuz daha yakından. Bakın. Bak koş, koşuyor. Şöyle. Evet şöyle uzaklaştırmaya çalışıyorum. Hani köpekler de görmesini de istemiyorum. Birbirine zarar vermez, köpekleri mahveder. Evet, şöyle üstüne doğru gidelim. Evet hadi hadi. Oğlum git, korkmuyor da ya. Öbürleri olsa çoktan tıymışlardı. Ha. Ve drone'u takmak sağa sola şöyle bakın. Kuşburnu ağacı. Ha. Ha. Ayağa kalktı, ayağa kalktı bakın, ayağa kalktı. Hamle yapabilir. Şöyle biraz daha, biraz daha yanaşalım bakayım. Yanaşalım bakalım. Şimdi mesafeyi de, şimdi ben alçakta olduğum için orada yüz metre yazıyor o kadar. Orada da yerde düşük. Aha geldi. Hop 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 hop. Kaldırdım drone'u. Drone'u kaldırdım. Drone'a saldırdı değerli dostlar, gördünüz. Drone'a saldırdı. Bu arada köpekler uyandı. Köpekler koşuyor alttan. Bu da kaçıyor. Köpekler aşağıdan geliyor. Köpekler uyandı. Şarjım çok az. Çok, şarjım çok az, geri döneceğim. Bak köpekler, ben ta aşağıdayım. Köpekler uyandı, aşağı doğru geliyorum ben. Şarjım sinyal veriyor durmadan. Yüzde beşlerde an geldi gelmez işte. Köpekler de burada bir yerde koşuyorlar değerli dostlar. Köpekler farkına vardı. Allah'tan gitti. Şu, şurada bir zoomlayayım, köpekleri göstereyim size. Ne oldu? Nereye gitti bunlar? Ya şuradan bakın. Bakın köpekler farkına vardı. Bak, oradalar. Bugün şöyle şuradalar. Köpekler farkına vardı.
Geçen sefer gibi olmasın. Bakın. Ben geri gelmek zorundayım. Şarjım bitmek üzere. Şöyle geri gelelim. Köpekler farkına vardı. Şöyle gelelim geriye doğru. Aşırı bir rüzgar var değerli dostlar. Aşırı rüzgar. İyi ki bugün şarjım az diye bugün drone'u almayacaktım. Ama iyi ki almışım. Yani yetti. Köpekler de farkına vardı. Aşağı doğru gelelim. Bakın ben de buradayım. Erdal abi de burada. Malımız burada. İyi uzaklaştırdık. Ay, köpekler buralardalar.
Bak sen kadar şey yap, kavuç ne, ne kadar bana bu
Tamam Erdal abi. Şimdi değerli dostlar, malı da şey yapalım. Kontrol altına. Geri dönüyoruz zaten. Şurada bir yerde drone inse de sıkıntı değil. Gider alırım. Hadi. Hay. Hay oğlum gel geriye, gel geriye. Bozo gel geriye. Köpekleri çağırın. Bozo gel geriye oğlum. Gel geri gel gel. Gitmesinler değerli dostlar, geri çağırdım. Gel oğlum gel geriye hadi hadi. Geriye çağırıyorum. Sakatlamasınlar, geliyorlar zaten, orada durdular. Bakın burada. Ay gel geriye. Durdular. Geri getiriyorum, öbürleri öndeler. Şöyle. Bakın mal da burada. Biz de bu noktadayız. Gerçekten az daha drone'u parçalayacaktı değerli dostlar. Yani bayağı bir e, o anda heyecan, heyecanlanıyor yani. Hani kolay bir şey de değil. Heyecanlanıyor. Şöyle geldi. Gel oğlum. Gel oğlum gel gel. Köpeklerime bir şey yapmazsın. Köpekler de ona çökerler. Yani gerek yok. Evet biz de buradayız. Evet. Evet değerli dostlar. Gördünüz. Şöyle indir, inmek drone indirtecek. Yüzde sıfıra, yüzde bire düştü. Şurada bir yerde. Bakalım. İyi drone da ileride düşürmedik. Orada çok korktum. Drone'a saldırdı ya. Dedim tamam. Zaten heyecan yaptık orada. Aslında ben havaya dikmem lazımdı. Allah'tan geri çektim. <coughs> Yani kolay değil. Hani bak şey gözüküyor da öyle kolay değil. İnsan heyecanlanıyor. Ayı bu. Bakın köpeklerim de geri geliyor zaten. Çağırdım. Şey yapmasınlar ama bozuk daha başta geri gelmedi. E, bunlar yamyam kardeşler. Evet arkadaşlar ayıyı gördünüz. Erdal abi nasıldı ayı?
Ay, Daşta çok işte gördüğünüzde iz, izledim.
He? Taşlar. <laughs>
Drone'la takip ettim daha aralar ne diyeceğiz?
Değerli dostlar ayı çok büyüdü. Son dakika köpekler fark etti. Bakın köpekler geliyor. Son dakika fark etti. Orada da yavru ve anneli ayı, ayı var. Belki onlara, onlara da saldırmıştır belki değil mi Erdal abi?
Saldırabilir.
O yavrular boğuyor.
Tabii ki, tabii. Ha, bu felaket büyüktü.
He? He. Ba <laughs> Drone'a nasıl saldırdı?
Macera güzel oldu yani anlayacağım.
Yani o zaman drone'a saldırdı, ben o anda korktum. O adam için tokatlar. Köpekler de son dakika gördüler, fırladılar. Ayı kendini arkaya attı. Hani bizim için iyi oldu. Erdal, bu drone işi iyi olmadı mı ya hayvanlar?
Çok güzel teknik bir şey bak.
He? E, yine saldırıdan uzaklaştırıyoruz.
Mesela ne, ne olacak?
He.
Millette, onlar hayvanlarda uzaklaşıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, köpekler de şimdi geliyor. Ee, gerçekten devasal bir şeydi. Korkmuyordu ama iyi kaçırdık. Yani silahtan da daha iyi. İyi. Ben çok rüzgar esiyor. Sesi de duyuyorsunuz. Drone çok yalpaladı.
Ben, ben o.
<laughs> Ee, yani ses ateş edip ses korkutmaktan daha iyi diyorum yani.
Tene, teneke, teneke, teneke.
Sen, sen nasıl korkutuyorsun Erdal abi? Tenekeyle.
Ha.
E şimdi nereden bulalım tenekeyi?
Evde alır da boynunu asar, akşama tık tık.
Tın tın tın. Erdal abinin öyle maceraları var değerli dostlar. Gerçekten de çok heyecanlandım ben bir an. Çok rüzgar var. E, drone çok yalpaladı yani gerçekten. Ses de, rüzgarın sesi de geliyor. Drone bayağı yalpaladı. Ama köpekler de son dakika gördü zaten ben hani e, iyi ki, aynen öyle değil mi Erdal abi?
Belki görme yaralarız. Orada geçen yaralar.
İyi ki görmediler.
Yaralarız geçen peşin.
Geçen, değerli dostlar, geçen biliyorsunuz köpeklerimi yaraladı. Hani o yüzden ben hiç şey yapmadım yani, ben zaten köpekleri ben hayatta kışlamam. Zaten uzaklaştırdım. Kö- tehlikeyi savurdum. Ne gerek var? Ne hayvan zarar görürsün ne de biz zarar görelim. Değerli dostlar, köpeklerim zarar görsün. Hani maksat uzaklaştırmak benim. Ha bazen işte kafa kafaya geldi mi? Geçen kafa kafaya geldi. Ee, köpekleri tokatladı. Yaraladı. Değil mi Erdem? Nasıl yaraladı köpekleri?
İkisinin berbat, arada ikisinde var.
Hepsinde de yaralar var değerli dostlar. Böyle bir video oldu. Ee, hoşça kalın diyoruz. Yüreğinizde her daim umut olsun.